Evet, Yağmur çapa motoru 7 beygirlik arkadan çapalamalı. Bunun motor yağı, daha sonra şanzıman yağı, hava filtresi, hava filtresini söktüm. Bir de arkadaki çapanın yağı. Bunlar nasıl değiştirilir onları göstereceğim. Hepsini adım adım yapacağım çünkü çekemeyebilirim aynı anda. Şimdi motor yağı için iki tarafta da şu şekilde yağ kapağı vardır bunda. Buradan yağını kontrol amaçlı bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yağ kararmış. Normalde yani ilk çalıştırmadan sonra düzenli olarak 50 saatte bir değiştirmeniz önerilir. Yağ fena değil gerçi. Biraz şey olmuş da. Ben genelde 25 saatte bir, 30 saatte bir değiştiriyorum. Neyle değiştiriyorum? Yani 5.40 yazıyor. 5.40 değil, bu açık yağ olduğu için öyle. 20-50 bu dizel yağı. Açık olarak aldım ben bunu, 75 lira mı neydi? Yağların da kalitesi sorgulanabileceği için çok uzun tutmuyorum. Yağ kontrol ettiğimde 25-30 saatte bir değiştirmeye çalışıyorum. Şanzıman yağı olaraksa yani şu ara kısma bakın, bu da akü vardı, aküyü söktüm. Şu şanzıman yağı olarak 90 numara şanzıman yağı kullanılıyor genelde. Ama 10-30 gibi traktörlerde kullanılan şanzıman yağlarını da kullanabilirsiniz. O biraz daha pahalıdır, daha akışkandır, biraz daha iyidir. Tercih meselesi. Buradan motorun şu anda sağ kısmındayım. Sağ kısmında şurada altta gördüğünüz yerden yağ boşaltabiliriz. Şu anda onu yapacağım. Altına da herhangi bir kova, yoğurt bidon tarzında bir şey koyarsanız faydalı olacaktır. Yağ dökerken. Yağda da ben genelde masa tip testere var. Onun dişlerini yağlarken kullanıyorum. Hafiften gevşelttiğinizde yağ birazdan boşalmaya başlayacak. Bu şekilde yağı boşaltıyoruz. O boşalırken şu yan tarafta görmüş olduğunuz siyah kapaklı kısım, burası yağ filtresinin olduğu yer. Onun değişimi değil de genelde temizliği yapılır. Yağı boşaltırken şu şekilde kapağı da açarsanız daha hızlı boşaltır. Takribi 1 litre kadar zaten yağ alıyor. Koyayım.
Yağ filtresi için de şuradan oradaki vidayı söküp plastiği çektiğimizde geliyor. Plastik biraz sıkışık. Onu tornavidayla yapacağım. Ama buradan da gösterebilirim. Biraz sonra göstereceğim. Evet. Bu şekilde yağ filtresini de çıkardım. Biraz zorlamak gerekiyor. Tabii ki kibar bir şekilde plastiğin altından zorlayarak çıkarttım. Yağ filtresi yağı süzüldükten sonra temizliğini yapacağım. Ya bunun temizliği ya değişimi belki vardır da o parça buralarda biraz zor. O yüzden temizliğini yapıp tekrar takıyoruz. Öyle delik gedik yoksa yani değişime de pek gerek kalmıyor. Şurada bakın pislikler birikmiş. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Onları temizleyeceğim. Ki o kadar pislik birikmemesi lazım da. Herhalde yoğunlaştığı için onları temizleyeceğim. Bir de yağı boşaltırken motoru şu anda arkaya doğru yatık konumda da öne doğru yatırabilirsiniz. Yani biraz daha öne doğru. Daha hızlı boşalsın diye. Bunları temizledikten sonra herhangi bir şey yok. Söküldüğü yerlere takacağım. Buraya da yağ kısmına da 1 litre kadar işte 20-50 yağı, 10-50 gibi şey açık kaldığım için öyle başka kutuya koydular. 20-50 yağlı buradan bakacağım. Tabii ki şu alttaki söktüğüm vidaları ve filtreyi yerine taktıktan sonra, çünkü öte türlü koyduğumuz yağ aşağıdan akacağı için olmaz. Şu an yağ iyice boşalmasını bekliyorum. Genelde yağ boşaltmadan önce şu da yapılır. Motoru genelde motosikletlerde ve ATV'lerde yaparız. Motoru bir iki dakika çalıştırırız. Çok ısıtmadan. O pistonlardaki yağlar da aşağı insin diye daha sonra öyle boşaltırız. Bunda gerek kalmadan bu şekilde boşalttım ve honi ile buraya takribi 1 litre kadar, ki 1 litre almıştım zaten. O yağı boşaltacağım ki şu seviyeye gelmesi lazım. Bakın şurada, yani dışarıdan akmayacak kadar olması lazım. Yani şöyle yatay seviyeye neredeyse şöyle, hatta biraz aşağı seviyeye gelmesi lazım. Çok fazla taşılacak kadar doldurursanız yukarıdan bir yerlerden size patlama yapıyor. Yani akma yapıyor daha doğrusu. Keçelerden kaçırma yapıyor. O yüzden şu seviyeye kadar, yani şuradan görmeniz lazım yağı. Bu seviyeye kadar doldursanız yeterli. O da 1 litre kadar alıyor.
900 milim 1 litre, ona bakarak doldurursunuz. Sonraki değişim yine 50 saatte bir olarak tabii, yani normalde ama erken değiştirmekte fayda var çünkü ağır iş yapıyor. Ki yağda tabii kalitesine göre fiyatlandırsa da 80, 90, 100, 120 gibi fiyatları var. Açık olarak aldığınızda daha uyguna bulabiliyorsunuz. Çünkü yağcılar tenekeyle aldığı için onlar daha varille aldıkları için daha uyguna geliyor. Buraya 20-50 yağ herhangi bir şekilde katarsınız. Şu şekilde.